Arkadaşlar uzun süreden beri video atamıyorum. Herkese merhaba. Ee, yavruları merak edenler vardı. Onlarla alakalı e, bir geçiş yapalım dedik. Bilgi verelim. Vereyim. Merak edenler vardı. Merak ettiğiniz şeyler olursa videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Yukarıda mercan tankım var. Şu an ay modunda. Alt kısım samp. Palyaço çiftlerimi tuttuğum, maron çiftlerimi tuttuğum yer. Pijama kardinaller de geldi. Şimdi şöyle size ufaktan ufaktan göstereyim. Sampı merak edenler oluyor genelde. Burada bir cam var. Burası durgun bir su. Buraya yeni bitki koydum. Oranın arkası boş. Orada pijama kardinaller var. Bakalım görebileceğiz mi? Evet, biraz da olsa görebiliriz. Evet, görüyoruz. Burası oldukça geniş bir alan zaten. Orada takılıyorlar, orada besliyorum. Yer olmadığından. yüz yirmi santimlik bir samp. Samp sistemi yüz yirmi santim. İkiye böldüm o alanı daha fazla kullanabilmek adına. Bunlar İzmir'den e, Ahmet arkadaşımın bana gönderdiği çift. Şöyle görebiliyorsunuz. Maşallah demeyi unutmayalım. Dolular. Babanın maşallahı var. Annenin de öyle. Güzel bakıyor. Bunlardan yavru bu sene alacağım. Şöyle e, tatil dönemi vesaire dönemi ilgilenmek istemedim. Bıraktım. Bunları alacağım ama bu yavruları alıp büyüteceğim bunlar gibi. Yavrularımıza gelelim. Yavrularımız için de yine bir yirmi santime otuz santimlik bir alan bıraktım. Burada anemonlar var. Fazla fazla anemon var. Takılıyorlar, giriyorlar. Vereceğim e, eşim dostum vardı, onlara verdim. Bunlar bana kalanlar. Bunlar bu arada arkadaşlar, şimdi çok sorun oluyor. Diyorlar ki bunlar hani siyahtı falan diyorlar. Ona da bir açıklık getirelim arkadaşlar. Turuncu palyaço bunlar arkadaşlar. Yavruları gördüğünüz gibi yalnızca burunları turuncuya yakın bir renk var. O da büyüdükçe renk alıyorlar. Bunların yavruları değil kesinlikle. Takip eden arkadaşlar var, evime gelen arkadaşlar var, biliyorlar. Bunlar da bu arada yumurtlayacaklar kısmetse. Fatih Pet'ten alınan bir çift bu. Çok eski bir çift. Yaklaşık beş yıla yakındır bu çiftin şeyi. İthaldir. Yerli üretim değildi. Fatih Pet'ten alma balıklar bunlar da.
Yavruları görüyorsunuz. Devam edelim. Yavrularımız sağlıklı. Kuru yem yiyorlar. Zaman zaman Artemia ile besliyorum. Temizlik ekibi var. Mümkün olduğu kadar bitki vesaire ile suyun stabil şartlarda tutmaya çalışıyorum. Tatildeydim, geldim, yosunlanma vardı. Yeni yeni gidiyor. Toparlıyoruz. Bunlara burayı tahsis ettik. Gö- birbirlerini görmesinler diye araya bir idareten bir şey koydum. Yakında daha düzgün bir şey koyacağım. Burada gördüğünüz gibi zeolitler, aktif karbon var, seramikler var. Bunları yeni girdim. Şu üsttekileri. Şöyle göstereyim. Bunlar kaliteli. Burada da bir mikro yaşam var arkadaşlar. Tüp kurtlarından tutun da işte Mysis karidesleri görüyorsunuz. Camın önünde yürüyorlar. Bir sürü var burada Mysis bu arada. Bunları Abdi abiden aldım. Teşekkür ediyorum bu arada ona. İyi bir fiyata vermişti. Fanımız çalışıyor. Yaz gelince takıyoruz. Kışın çıkartıyoruz. Gün ışığı ve özel bir karışım gibi bir led kullanıyorum. Gün içinde değişiyor. Bu taraf fosforlu Royal Blue ve ultraviyoleler var. Burada da bitkiler beslensin diye bir alan koydum. Şöyle görebilirsiniz. Burada bitkiler var arkadaşlar. Kaulerpalar var. Burası bildiğiniz e, oldukça yoğun bir bitki topluluğu. Bu, bu çift ise erkeği bu yaz atlayan, aslında babalı, e, bu yavruların anne ve babasılar. Ama tabii erkek atlayınca yerine başka bir erkek. E, teşekkür edeceğim. Buradan da teşekkür edeyim. Veren e, arkadaşım, abim, teşekkür ediyorum ona. Hiç düşünmeden dişinin yanına erkek verdi. Bir, bir deneyelim dedik ve tuttu. Şu an yumurta yumurta aldılar. Yumurtladılar hatta. Erkek tecrübe kazanıyor. Bundan bundan hemen almayacağım yumurta. Bırakacağım. Erkek biraz tecrübelensin diye ellemeyi düşünmüyorum. Yavruların, bu yavruların anne ve babası arkadaşlar. Bunların burunlarının turuncu olduğuna bakmayın. Büyüdükçe siyahlaşacaklar. Daha da siyah olacaklar. Burada maron çiftim var. Yine sizlerin çok beğendiği bir çift. Lightning ile Gold'un kırması bir çift olacak. Hibrit mi dersiniz, çaprazlama mı dersiniz? Hibrit değil de çaprazlama oluyor biraz. Bunlar da yavrulamak üzere diyebilirim. Bu yeşil bir anemon. Evet, ortalığı temizliyor Gold dişimiz. Bu da Şeref kardeşimden aldığım dişi. Çok güzel bir canlı maşallah.
Full black'ler. Yavruları. Bunları da deneyeceğim bu yıl, bu yıl. Kısmetse. Temizlik başlamış. Taşın üstündeki yosunları almadım. Kendisi temizlesin diye. Biraz emek gerekiyor. Bu şekilde daha önceki videomda paylaştığım ozon cihazını bağladım arkadaşlar. Skimmer'ımda kendim düzenli olarak çalıştırıyorum. Timer prize bağlı. Mükemmel bir sonuç alıyorum. Tatilden geldiğimdeki o yosun deryası kalktı. Su oldukça stabil duruyor. Temiz, koku yok. Sürekli boşaltıyorum. Çok sık doluyor. Yeşil bir su doluyor. Oldukça güzel berraklaştırıyor suyu. Ondan eminiz. Hastalık olmuyor. Ürktüler biraz ama tamamdır. Şimdilik yeterli diye düşünüyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Üst kısımda şu anda gece modunda. Aşağısı da birazdan girecek. Videoya beğeni atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Sormak istediklerinizi videonun altına yorum olarak atabilirsiniz.